Onlar bizi tanımıyordu. Kimdi onlar? Rüveyda, Nalan, Duygu, Melis, Hatice, Ülkü, Jale, Aylin, Berda. Onlar bizim için yoktu, biz onlar için. Ama şimdi onlar bizi Türkiye'ye tanıttı. Onları bağrımıza basmaya bekliyoruz. Onları seviyoruz. Onlar bizim için birer yıldız.
Ne kadar mutluyuz seninle, ne kadar mutluyuz sevgilim.
Takım arkadaşlarımla beraber.
Takım arkadaşlarınızı getirin.
Her şeyden önce bu şampiyonlukta emeği geçen takım arkadaşlarıma, yöneticilerimize, ilk başta Cengiz Hoca'ya çok çok teşekkür ederim. Ve sizin destekleriniz gerçekten şimdiye kadar biz bu şekilde destek görmemiştik. Çok çok teşekkür ederiz her şey için.
Arkadaşlarınızı.
Buyurun Cengiz Hoca'ya veriyorum ben.
Evet, güzel bir karşılama oldu. Çok çok teşekkür ediyorum. Ligin başından beri bizi hiç yalnız bırakmadınız. Bütün maçlarımızda bize destek oldunuz. Öncelikle Araç halkına, Araç Belediye Başkanımıza, Araçlı hemşeriniz THF Yönetim Kurulu üyesi Bilgehan Çapraz'a, Araçlı kaptanınız Rüveyda'ya ve tüm sporcularıma tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsunlar. Aracın bürokratlarına, Kaymakam Bey'e ve tüm halkımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bu şampiyonluğu siz hak ettiniz. Verdiğiniz destekle hak ettiniz. Biz de sizi mahcup etmedik. Tekrar herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, Bilgehan Bey, bize bu gururu, bugünleri yaşatmaya sebep olan insan.
Estağfurullah diyeyim öncelikle. Tabii ilçemizin böyle bir birlik beraberliğe bence bir ihtiyacı vardı. Bu da bunda bir vesile oldu. Belediye başkanımız ve Nihat Başkan beraber istişare ettik. İlk gün yola çıktık. Bu bir rekor aslında. 7 ay önce kurulan bir takımın Türkiye şampiyonu olması. Burada emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Orada olmanızı isterdik. Hepinizin oradaki hava daha farklıydı. Türkiye şampiyonluğu büyük bir apalet. Maltepe Belediyesi'nin nüfusu 500 bin, bizim nüfusumuz 6 bin. Bizim mücadele ettiğimiz takımların hepsinin bütçesi bizim 3-4 katımız. Ama bizde yürek vardı. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet. Değerli hemşehrilerimiz, Bilgehan Bey'in dediği gibi 7 ay önce Nihat Başkan, Savaş Esin, Bilgehan Çapraz, yönetim kurulundaki arkadaşlarımız Savaş Esin'in dükkanında HENTBOL takımı kurulması konusunda birliktelik sağladık ve HENTBOL takımını 7 ay önce kurduk. Ertesi günü kuraya katıldık. Birincilikte oynamak üzere. Ama Bilgehan Başkanımızın söylediği gibi bizde bir inanç vardı. Yola çıkarken bu takımımızı Süper Lig'e çıkarma azmimiz, gayretimiz vardı. Dar bütçeye rağmen, imkansızlıklara rağmen başta yönetim kurulundaki Nihat Başkan ve diğer arkadaşlarım, Bilgehan Çapraz, Cengiz Hocam ve yardımcıları, artı şu gördüğümüz, karşımızda gördüğümüz sporcularımız şampiyonluğa inanmış idi. Bu inancını sahada çok güzel yansıttılar. Playoff'ta gerçekten çok güzel maçlar oldu. Sizler de seyrettiniz Çay TV'de. Çay TV'de 5 gün aracın maçını verilmesi demek, Türkiye'de Araç Belediyespor'u en iyi şekilde temsil ettiğimizi gösterdi. Ben bir anımı anlatacağım. Anımı demiyorum da Türkiye şampiyonu olduk. Yemeğe çıkıyoruz. Bir telefon. Telefonda NTV Spor Radyo'dan Mesut değil, soyadı hatırlamıyorum. Bir arkadaş beni aradı. Ben ilk önce herhalde araca gelecek program yapacak düşüncesiyle farklı konuşuyordum. Daha sonra anladı herhalde arkadaş, spiker arkadaş bana dedi ki, Sayın Başkanım şu anda radyoda NTV Spor Radyosu'na canlı yayındasınız. Bu başarıyı Nasıl elde ettiğinizi öğrenmek istiyorum. Çünkü şu anda bütün Türkiye Araç Belediyespor'u konuşuyor. Bütün Türkiye Araç'ı tanıdı dedi. İşte beni mutlu eden, gururlandıran bu söz oldu. Demek ki doğru yoldayız. Bilgehan Başkan'ın dediği gibi demek ki aracı tanıtma anlamında, aracı bir yerlere getirebilme anlamında HENTBOL takımı iyi ki kurmuşuz, iyi ki yola çıkmışız. Bizlere bu başarıyı gösteren sporcularımıza, yöneticilerimize, antrenörümüze ve bize her zaman destek veren Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyorum. Burada bulunan herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Şu anda da ilçe kaymakamımız herhalde bir iki kelimeler söyler. Buyurun kaymakam.
Değerli arkadaşlar, arkadaşlarımızın gösterdiği başarı gerçekten müthiş. Kısa zamanda özveriyle, sıkı çalışmayla, disiplinle bu başarıyı elde ettiler. Antrenörümüzün büyük katkısı var elbette ki. Takımı çok güzel organize etti, kurdu, yönetti. Birkaç maçlarını ben de izledim. Gerçekten çok sıkı maçlardı, çok güzel maçlardı. Ben başarılarından dolayı arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. İlçe halkı adına, ilçemizin tanıtımı anlamında da tabii çok büyük, Başkan Bey'in söylediği gibi çok büyük bir adımdır bu. Ben hayırlı olmasını diliyorum. Süper Lig'de arkadaşlarımıza elbette ki başarılar diliyorum. Bundan sonra çok daha güzel, çok daha bu kalabalığın çok çok fazla olduğu bir bundan sonraki başka kalabalıklarda buluşmak dileğiyle. Teşekkür ediyorum.
Evet, bu aşamada en son aktör, baş solist dediğimiz, yani baş solistler sahneye çıkar en son. Gerçekten baş solist olan kulüp başkanımız Nihat Baltacı'nın da duygularını almak istiyorum.
Burada bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu sonuçta ekip işi. En başta antrenörümüz Sayın Cengiz hocamıza ve kulüp oyuncularımıza. Burada bize desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Sayın Başkanımız Mustafa Ayanoğlu'na ve HENTBOL Federasyon üyesi bilhassa Bilgehan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bu başarının devamını bekliyoruz. Devam edecek. Süper Lig'de de inşallah yine böyle kalabalıklar toplayacağız. Herkese teşekkür ediyoruz. Saygılar.
Vur davulcu. Vur! Bugün düğün günü, bugün bayram günü.